Dostlarım selamlar. Yağmura yakalandık ya yürürken. Hemen şu arabama geri verip kısa bir video yapalım. Bayağı yağıyor ya. Dedim romantik bir ortam olsun şöyle. Yağmurda yürüyelim. Şeker değiliz, erimeyiz dedik. Eridik resmen ya. Geldim şu arabamıza hop geçiverelim. Allah. Evet, ekranımızı bir silsek. Evet, videomuz durmamış. Nasılsınız dostlar görüşmeyeli? Saatler on yedi elli sekizi gösteriyor. Müthiş bir cuma akşamı diyelim biz bunu artık, akşam oluyor. Ee, yarım saat içerisinde hemen bir video yapıvermemiz lazım. Zira on sekiz otuzda işim var. Hmm, Stepn'i artık durduracağım. Yapacak bir şey yok. Attım geriye. Onu artık vaktim olursa yürürüm. Avrora uygulamasından hemen başlayıverelim. Bugün direkt felsefe yapmadan olaya giriyoruz dostlarım. Ee, Avrora'da birçok kişi kullanıcı adını sorunca ne oluyor kardeşim, bir, e, bir şey mi var falan diye baktığım zaman e, taksitli alan arkadaşlarımızın işte taksitten vazgeçtikleri zaman işte o olayı çözmek için kullanıcı adını istemişler galiba. E, ben sizlerin arkadaşlar kullanıcı adını görebiliyorum. Artı e, uygulamada yazdıysanız Telegram adresinizi görebiliyorum. Başka bir şey göremiyorum. O yüzden kullanıcı adınızı da hatırlamadığınıza göre sadece benim için bir tek yöntem kalıyor. Telegram'ınızı yazdıysanız sizi oradan bulabilirim. O yüzden uygulamanın ayarlarına girip Telegram'ınızı yazın ki böyle bir sıkıntı olursa bulalım. Ha, adını biliyorsan işte ya Ahmet Mehmet yazarım ben genelde veya gerçekten adını yazmışsındır. O şekilde bir iki kişiyi bulup gönderdik. Bulamadıklarımızı da ekibe sorduk. Onları halledeceğiz. E, taksitli olayın bir şekilde çözülüyor olmuş, çözülecek olması güzel. E, adam en azından bak e, tamam kardeşim yanlış çeviri meviri ben anlamam. Sonuçta biz bunu böyle söyledik. E, yapmasaydınız almasaydınız diyebilirdi. Ama sizin gönlünüz olsun diye bir şekilde belki az zararla belki bir şekilde başa baş e, bir çözüm üretmiş. Bence güzel. Bence daha büyük olan sıkıntı şurada e, kesintiler muhabbeti. Bu kesintiler olayını mesela şu an soran arkadaşlarımız var. Abi Avrora'ya girelim mi girmeyelim mi? Bilmiyorum, yeni takipçi olabilir olmayabilir. E, isminizden çok fazla benim isim hafızam yok, tanıyamıyorum. Hmm, şöyle bir oradan zaten yorumlarda cevap vermeye çalıştım. Yine de bir yorum yapmak gerekirse şu anki kesintiler her zaman kalıcıymış gibi düşünerek giriyorsan, bu seni tatmin ediyorsa gir. Çünkü bilemezsin. Yarın sıfır yetmiş olur, sıfır seksen olur, bir olur. Yani Alexander Efendimizin dediğine göre bir sıfır nokta seksene birkaç gün içinde gelecek demişti. Bakalım gelmiş mi? Ya burada da internet çekmiyor. Ne saçma bir şey burası ya gerçekten. sıfır virgül kaç? Hadi. Yavaş yavaş yüklüyor. Sanki şey var ya. O kadar mı kötü çekiyorsun yani? Neyse sıfır seksenlerde olmadığını ben biliyorum. Gelir gelmez o ayrı bir konu arkadaşlar. Siz e, gelmeyecekmiş gibi düşünerekten şu şartlar altında mesela normalde biz dört beş ay amorti süresi diyorken sen sıfır ellilerden çekersen hadi iki x ile çarp bunu. sekiz on ayda ben bunu çıkartırım yavaş yavaş sorun yok diyorsan girebilirsin. Yok kardeşim yakın zamanda bu ileriye gider diye düşünüp giriyorsan altı yedi ayda, çok biri de geçer diyorsan dört beş ayda Kendini amorti eder. Hatta ne olmuş olur o zaman? A V R'yi ucuzdan almış olursun. Hem senin jeneratörün değeri artmış olur, hem kazancın artmış olur. Artı eğer alma noktasındaysan otuz bir Mayıs'a kadar indirim var. yüzde on indirim. Ee, duyurular kanallarında var o. Bir tane kod veriyor size. Alırken o kodu giriyorsun. yüzde on indirimi yapıştırıyorsun, geçiyorsun. Yeni alma noktasındaysan yine uygulamayı indirirken bizim kodumuzu e, yaz ki biz de sana destek olalım. Daha ber- çok beraber büyüyelim. A- arkadaşlarımız sorunca ben de baktım ki altı yüzden fazla kişiyi biz davet etmişiz. Bu da bizim işte güçlü olmamızı, jeneratörleri vermemizi sağlıyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Uygulamada bir tane jeneratör veriyoruz. Konuyu hiç bilmiyorsan çekilişimize katıl. Bedavadan jeneratörünü al. dört beş tane verdik. O verdiğimiz arkadaşlar katılmıyorlar. Onlar zaten biliyorlar. Ekip de biliyor kimlerin kazandığını. O yüzden yeni yeni arkadaşlarımıza kazandırmak için uğraşıyoruz. Peki bu tweet nerede? Videoya, hatta o videoya şeyi eklemeyi unutmuşuz, kodu. Kodumuz burada var. Videoların altında var. Yapacağın şey çok basit. Siteye kaydolmak, uygulamayı indirip bizim kodla kaydolmak, tweet'i beğenmek falan filan. Bunu ne zaman çekiyormuşuz? bir Mayıs'ta çekiliş yapacakmışız arkadaşlar. Pazartesi günü oluyor. bir Mayıs işçi bayramı oluyor. Hadi bakalım. Ama katılım çok az. Niye bu kadar düştü? yirmi altı kişi katılmış. Eğer böyle katılım çok az olursa adamlar diyebilir kardeşim verme bırak diyebilirler. O yüzden eşinizi, dostunuzu, torun, tombalak herkesi çağırın ki bir en az kırk beş elli kişi olmalıyız diye düşünüyorum. Bunu hatırlatmadık fazla. Orada da bizim hatamız oldu. Her gün hatırlatalım ki yeni kullanıcılar ya da eskiden gelip katılmayan, mesela altı yüz kişiyi biz davet etmişiz. Nerede bu adamlar? Burada bayağı bir çok katılış, çekilişe katılım olması gerekirdi. Neyse. Bunu söylemiş olduk. Başka? Walken'da yine Walken'a gelince söyleriz ama Twitter'a girmişken söyleyelim. iki yüz Walken beş hafta boyunca vereceğiz dedik. İkinci hafta. Bunu da yine Twitter'dan bir bakıverin. Arkadaşınızı etiketleyin. Videoyu beğenin, yorum yapın. Bu kadar basit. Walken cüzdan adresinizle katıl, aşağıya yapıştırıyorsunuz. Hangi günmüş bu? Yazmamış mıyız bunu? dört Mayıs Perşembe günü aşağıya yazmışız. Sığmamış diye. Tamamdır. Güzel. Ödüller kazandırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yine Twitter'dan e, bazı etkinlikler oluyor. Borsaların mesela Binance'ın bin dolar etkinliği varmış. Bybit'in etkinlikleri oluyor. Buna benzer büyük uygulamaların, sitelerin etkinliklerine daha fazla ağırlık vereceğimizi söyledim. Twitter'dan e, takip ederken şurada zil olacak. Zile tıklayın. YouTube'dan takip ederken zil olacak. Zile tıklayın ki gönderilerimiz direkt önünüze gelsin. Başka Avrora'da benim şu hayvancığımı yükseltiyorum. Ben şu an para çekme yapmıyorum. Hani dediler ya bir süre bekleyin. Bekleyelim bakalım. Mesela şurada yirmi dolarımız var. Gazlarını falan dolduruyorum. O, o işleri halletmeye çalışıyorum. Yukarıda iki dolar var. Burada bir buçuk dolar var falan. Ee, ben şu an seviye yükseltmelerle ilgileniyorum. Mesela bunun beşi, şu an üzerinde beş var. altıncı level yükseltmeye başladık. altıncı gün, altı gün sonra bu level yükselmiş olur. Böyle böyle gidelim bakalım nereye kadar gidebileceğiz diye bakıyoruz. Avrora'da başka söyleyeceğim bir şey yok. Gelişmeler olursa sizi haberdar ederiz. Dediğim gibi girip girmeme konusunu siz bir değerlendirin. Walken hayvancığımıza girelim.
Allah Allah, bu internetim çekmiyor burada ya. Neyse arkadaşlar. Walken'a çok zaman ayır abi diyen arkadaşlarımız. Zaten videolarımızın yüzde seksenini Walken hayvancığı yiyor arkadaşlar. Bu uyarı e, internet olmadığı zaman genelde olur. Şu anda da benim bulunduğum noktada internet çok çekmiyor. Walken bu internet konusunda biraz hassas. Bak mesela diğerleri açtı ama bu açmadı. En sonunda açarsa ona bir bakarız. Şu Legend of Constellation'la devam edelim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu da mı açmayacak? Nasıl bir yerdeyiz abi biz, dağ başında mıyız? Şehrin gürültüsünden uzak bir yerde miyiz? Ev satarken böyle diyorlar ya. Tamam, giriş başarılı. Legend of Constellation oyununu bilmeyen kaldı mı arkadaşlar? Aynı mantık. Her bütün oyunlarda aşağı yukarı mantık aynı. N F T'yi al, parayı yatır, taksitle azar azar kazanmaya başla. Ve mümkün olursa içeride kalma. Amacımız bu. Kazançlarımızı hep videolarda çekiyorduk. Kaç dakikamız? Bak on dört dakika sonra ben bunu kesin unuturum yine. Akşam belki aklıma gelir. Saat kaç? on sekiz otuz civarında ben bunu bir alayım arkadaşlar. Dördü birden doluyor. Gerekirse bir alarm kurulabilir ki buradan bayağı bir para geliyor. elli lira geliyor günlük. Neden olmasın? Aylık bin beş yüz lira yapar değil mi? Daha da fazla geliyor hatta. Çünkü tarla gelirimiz de var. Tarlayı da dağıtmayı unutmayın arkadaşlar. Bu toplam gelir tablolarda gösterdiğimiz şuradaki elemanın getirisi artı tarlaya gönderdiğinizin getirisi. Bununla ilgili bir Telegram grubumuz var. Bizim davetimizle katılan kişiler bu gruba katılabiliyor. Bu ekibin şartları biraz sert dedik. Herkes giremez diyor. Senin davetlerin girebilir diyor. Çekilişe senin davetlerin katılabilir diyor. Çekiliş konusunda bayağı bir yordum bunları. Daha doğrusu onlar beni yordular. Ee, işte eskiye kullanıcılara şunu yap, yeni kullanıcılara bunu yap. Ben öyle olmaz dedim. Siz bizim Türk milletini bilmezsiniz kardeşim. Kırılgandır bu insanlar dedim. Eski yeni ayıramayız dedim. Tamam falan dediler. O göndereceğimiz zaten burada bir altı dolar. Ama altı dolarla sen N F T aldığın zaman on günde on iki dolara çıkartabiliyorsun onu. İstersen paranı çekip alabilirsin. Onun bir iki güne yapacağız. Dedim ki en sonunda yeter kardeşim ya, vermiyorsanız vermeyin, ben kendi bütçemden gönderirim diye restimizi de çektim. Gerçekten de gönderirim. Ne olacak arkadaşlar? Walken'dan bir üç yüz gönderdik, bir iki yüz, beş yüz Walken gönderdik. sıfır virgül sıfır beşten çarpsan yirmi beş dolar zaten gönderiverdik. Daha da göndermeye devam edeceğiz. sekiz yüz Walken'da borcumuz var. dört hafta boyunca göndereceğiz. bin Walken zaten elli dolar yapıyor arkadaşlar. Ee, küçücük bütçemizle, kocaman yüreğimizle daha da çok kazandırmaya devam edeceğiz. Siz bizim e, videoları paylaşın, yorum yapın, Twitter'dan retweet edin, arkadaşlarınızı etiketleyin. Bizim sayımız artsın ki gücümüz artsın. Gücümüz arttıkça bütçemiz artar. Bütçemiz arttıkça daha da çok paylaşırız. Şu an biz hep cebimizden paylaşıyoruz arkadaşlar. Sorun değil. Ee, olduğu sürece cebimizden de paylaşacağız tabii ki. Ee, işte bu grubumuza katılın. Orada medyalarda, şeylerde bütün ihtiyacınız olan şeyler olacak. Ekipte yetkili abilerimiz var. Sorularınıza cevap verebilirler. Lonca soruyorsunuz. Lonca ben kurmuyorum arkadaşlar. Çok fazla goy goy var. Çok fazla zaman kaybı olarak görüyorum. Biz orada geçirdiğimiz zamanla daha da fazla e, kendimizi geliştirmeye, para kazanmaya, başka bir şeylere zaman ayırabiliriz. Mesela Walken Runner soruyorsunuz. Ben Walken Runner kullanmıyorum. Zaman kaybı olarak gördüğüm şeyleri ben kullanmıyorum arkadaşlar. Ha, oradan da getirisi var diyorsun abi. Varsa oyna. Sana uyuyorsa oyna. Ben bilmem.
Evet, bu konuyu ben hiç bilmiyorum kardeşim, o olay nedir diyorsan bak şuradaki N F T'lerimizi alıyoruz ve kazanmaya başlıyoruz. Bu kadar basit. Bak benim yukarıda altmış dört dolarım birikmiş. Günlük bundan bir hesap yapmıştık. iki nokta altı iki nokta yedi dolar civarı kazanıyoruz. N F T'lerin durumuna göre istediğin kadar buradan yükselttiğin sürece gidersin yani. O tablolarımız var Telegram grubunda. E, aldığımız N F T'lerin videoları var. Birçok orada paylaşım yapıyoruz. Bizim linkimizden kayıt olup oraya katılabilirsiniz. Hmm, güvenilirlik konusu çok gelen sorulardan biri. Açık ve net cevap istiyorsan bilmiyorum. Ha, yorumu merak ediyorsan iyi gidiyorlar. Ekip güzel çalışıyor. Birçok yetkili kişiyle görüşüyoruz. Anında cevap veriyorlar. Süreç iyi gidiyor şu an. Ee, sistem güzel. Oyun kendini oynatan bir oyun. Birçok uygulaması şeyi, e, detayları gösteriyor ki her şey yolunda gidiyor. Biz birçok değerlendirmeden geçiriyoruz. Ha, beğenmediğimiz bir durum olursa hemen zaten sizi uyarıyoruz. Dikkatli olun diye. Şu an ben burada bir sıkıntı görmüyorum. Zaten bu uygulamalarda eğer bir sıkıntı olacaksa bile belirli bir zamandan sonra olmaya başlar. Mesela bir ellilik alırsın sorun yok. yüz alırsın sorun yok. üç yüz beş yüz alırsın. Biz zaten ilk girenler olduk bu uygulamaya ve en başta e, amorti süresini çıkaranlar bizler oluyoruz. O yüzden daha patlayacaksa bile bu uygulamanın çok ben zamanı olduğunu düşünüyorum. Ama patlayacağını da kolay kolay düşünmüyorum. Ama belli olmaz. Şu A S T R tokenlerinin listelenme muhabbeti var. Paranın dönüştürülmesi kolay mesela. Hemen çalışıyor. Paranın çekilmesi kolay geliyor. Para gönderme kolay. U S D T gönderiyorsun gitsin. Bu, bunlar önemli. T L ile bile alabiliyorsun. Çok tavsiye etmesem de T L ile bile burada karakter alabiliyorsun. Daha fazla kesinti oluyor. Daha geri dönüşü kazandığın şeyler az oluyor. Ama böyle bir sistem yapmak kolay değil biliyorsunuz. Geçiyorum bu uygulamayı da. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım on dakikada yirmi dakikada bitireceğiz bugün bu videoyu. Meetland Pro. Abi şu video e, dikey ekranda olduğu için bu yatay ekranda çok küçük gözüküyor. Onun ayrı böyle bir videoyu durdurup yeniden yapsan diyen arkadaşım. Birincisi o çok bizi yorar. E, render almak çok fazla zaman kaybı olur. A, ikincisi birini durdurup ikincisine yine yatay başlasan video dikey formattaysa dikey, yatay formattaysa yatay olur. Bu sefer ya dikey olanlar çok küçük gözükür ya yatay olanlar çok e, arada kalır ve bu yüzden o dediğin olmaz. Ama buradaki muhabbeti anlasan yeter. Ekranı görmesen bile olur. Ben zaten genel şeylerden bahsediyorum. Bunun bugün yarın içerisinde detaylı bir videosunu yapacağım. Yalnız burada kafama takılan bir şey var. Onu hemen bir söyleyeyim unutmadan. Ekibe yazdım ben bugün. Size video yapmadan önce biraz araştırayım ki dedim size bütün bilgileri vermeye çalışayım. Bunların bir Telegram grubu var. Ee, yazdım ki işte mintleme olayının maliyetleri nelerdir? Bir tablosu var mı? Büyük çiftçiler için, normal farmerslar için bir tablo gönderdiler bana. Ee, ve şöyle dediler. Kardeşim bu e, tabii İngilizce olarak kullanıcıların yapmış olduğu bir tablodur. Fiyatlar değişebilir. Nasıl ya dedim. E, sizin ekibinizin official dedikleri o resmi bir şeyi yok mu?
Cevap gelmedi. Bilmiyorum neden öyle bir şey yok. Yani bu bir oyunsa bunun mintleme maliyetleri bellidir değil mi? Yani çiftleştirme maliyetleri. Kullanıcıların e, gönderdiği bir tablo diye bir açıklama olamaz ki. Miniler için yok mu dedim. Sadece bana büyükler için gönderdiler. Büyük miniler için de yoktu. Yani nasıl bir şey? Bu benim biraz kafamı karıştırdı. Yani dikkatli olalım bakın. Bu tip küçük nüanslar bize ipucu verebilir. Ya da şöyle de olabilir bak. Suçlamak için söylemiyorum. Ee, bazen bazı gruplar açılır. Gerçek gruplar değildir. Uygulamanın gerçek grubu olmayabilir. E, çok takipçisi de var gördüğüm kadarıyla. Resmi gruba benziyor ama e, böyle de olabilir. Böyle olduğunu düşünmüyorum ama bir yönetimsel bir sıkıntı var gibi. Yani bir tablo yapmaz mı insan? Sen uygulamayı geliştiren adamsın. O senin eğer resmi Telegram grubunsa e, orada bir maliyet mintleme hesabı yaparsın değil mi? Tablosunu gönderirsin. E, belli değil. Kullanıcılar yaptı. Miniler için yok mu diyorum. Yok diyorlar. Nasıl yok yani? Minileri ben mintlemek istiyorum kardeşim. Neye göre tablosu yok bunun? Kafama göre mi? Bir gün başka bir gün başka, yoksa bilerek mi yapmıyorsun? Yapıyorsan neden açıklamıyorsun? Bu benim biraz e, soru işareti oluşturdu kafama. Çok büyük rakamlarla değil, küçük küçük rakamlarla, bizi sıkıntıya sokmayacak rakamlarla. Biz deneme yanılma yoluyla ben onu her türlü yaparım da hani size bir tablo göstermek istiyorum. Bakın mintleme maliyeti budur, şudur falan diye. Neyse ben kendi kafama göre yardıra yardıra gideceğim. Sizlerin de hoşuna giderse ve fiyatları uygun bulursanız en azından bizim yaptığımız, mesela biz minti bir kere yaptık, onun fiyatını biliyoruz. İki kere yapacağız, onun da fiyatını biliyoruz. Satacağız. Satarken yüzde iki kesinti var. Onun bir tablosu varmış. Allah'tan onu gösterdiler bize. Bütün elime geçen bilgilerle ve kendi oyun içerisinde yaptığım geliştirmelerle size bir kısa video yapacağım. O da tam ekran bir video olacak. Orada izlersiniz. Burada biz sadece sohbet ediyoruz. Ekranı görmeseniz bile olur. Konu ne kardeşim ama anlattın yav diyen kardeşim. Yeni birçok takipçimiz geliyor ve konuyu hiç bilmeyen izleyiciler var. O yüzden her videoda kısaca bahsediyorum. Eskiler sıkılmasın. Buradaki e, çiftçilik yaparak, görevlerini tamamlayarak para kazanmaya başlıyorsun. Para kazanıyor olman için normalde bunu sadece oyun olarak oynayabilirsin. Seviye seviye ilerliyorsun. Bak biz yirmi bire geçmişiz. Ama yok ben para da kazanmak istiyorum diyorsam yatırım yaparak şuradaki N F T'lerimizden alarak mini olan var ve büyük olan var. Sadece mini almak istiyorsan bu minilerin fiyatı mı artmış ya? Niye böyle artmış bunların fiyatı? sıfır virgül sıfır altı olmuş. Hem de mini farmers'larla mini boxes'lar fiyatları eşitlenmiş. Çok ilginç. sıfır virgül sıfır altı olmuş. Bunların fiyatı daha düşük olması lazım. Biz bir filtreleme mi yaptık? Yok. Neyse fiyatlara bir bakarız. Fiyatlar yükseliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Dikkatli olun. Mesela Mint sıfır, sıfır virgül sıfır altı. Mini Box'a bakıyorum sıfır virgül sıfır altı. Ne alaka? Diğerlerinde durum ne? sıfır virgül sıfır virgül yirmi beş iken sıfır virgül on yedi. Bunlarda tamam birazcık fark var. Demek ki buralardan da bir fırsat bulunup satılıp alınıp da şey yapılabilir. sıfır virgül iki yani yüzde ikilik bir e, fee yani kesinti ücreti çok az. Ondan da emin değilim. Umarım onu doğru söylemişlerdir bana. Satarken dedim bir daha sordum emin olmak için. yüzde iki mi kesintimiz oluyor? Evet dediler. Bakalım artık. Ben her şeyi deneyerek size bir göstermek istiyorum ama bunların dediğine göre pek kafama oturmadı. Ya sonra değişebilir. İşte bunu kullanıcılar verdi. Biz bir hafta sonra satmaya çalışırsak yüzde beş kesinti olursa şaşırmayın yani.
Ee, işte buradaki N F T'lerden alıyorsun. Buraya B N B gönderiyorsun arkadaşlar. Buranın da çalışma sistemini seviyorum. Cüzdana B N B atıyorsun, tak geliyor. Kendisi içerisinde trading var. Yani şey, e, kendi M S T R miydi neydi bunun toketi? M S T R'ye dönüştürebiliyorsun. Tak dönüşüyor. Alıyorsun, satıyorsun, geri çekiyorsun, tak geliyor. Sıkıntı yok, tamam. Bu yönlerini beğendim. Oyun kendisini oynatıyor. Biz bunu bak şu an yirmi birdeyiz. on altı on yedilere kadar N F T'siz geldik. Gerçekten oynadık yani. Ondan sonra da e, N F T'leri alıp size göstermeye başladık. Bu oyuna biraz az zaman ayırdığımızın farkındayım. Bu oyunla da çok ilgilenen arkadaşımız var. Şimdi mesela sen giriyorsun, sadece Walken seni ilgilendiriyor. Walken izleyip çıkıyorsun belki veya öyle muhabbet olsun diye diğerlerini izliyorsun ama arkadaşlar bütün anlattığımız uygulamaların kendince bir kitlesi var. O adam da onu bekliyor, tamam mı? O yüzden şey yapmayın yani, sadece onu anlatalım veya sadece bunu anlatalım olmaz. Bir uygulamanın detaylı bir şeyini anlatıyorsak mesela Legend of Constellation'da N F T alırken onun ayrı videosunu yaparız. Bunun o anlattığım süreçlerini videosunu yapacağız. Walken'da zaten yeterince zaman harcıyoruz. Böyle böyle gideceğiz. Burada mesela bizim ailemiz var. Ailemizde bizim tarlamızı emcükleyen arkadaşlarımız var. Zinurlar, Farmlar, Sametler, Berat Çekler, Sametler falan. Güzel. Bizim bak burada çiçek gönderen arkadaşlarımız var. Çiçek gönderdikçe e, birbirimizden böyle bahçeden alımlar yaptıkça hem size hem bize hem ailemize puan veriyor arkadaşlar. Hem de birbirinize yardım ederek görevlerinizi tamamlamanıza yardımcı oluyorsunuz. Aile olayına da şu işte büyük farmers'ı aldıktan sonra falan biraz daha odaklanıp kazançlarımızı arttırarak kendimizi yukarıya çekmeye çalışacağız. Ee, eğer becerebilirsek, ödüller de alabilirsek, bakın buradan arkadaşımıza hemen yardım ettik. Çek hasa. Elimizde yoksa ha salata da gönderdik. Güzel. Bak ben gönderdiğim zaman bana da şey veriyor yani. Sıkıntı yok. Ya ben niye yardım edeyim diye düşünmeyin. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Başka? Mesela şurada siparişimizi tamamladık ya. Gönder diyoruz. Güzel yani aslında oyun, sadece oyun oynamayı seven adam burada yatırımsız veya yatırımlı oyun oynayabilir. Görevler için hazırla. Enerji muhabbeti var. Enerjin hazır olduğu zaman bütün senin elinde malzemeler hazır olsun. Enerjin dolduğu zaman hemen yap, paraları al. İşte sana ne eksik olduğunu falan söylüyor. İşte bundan üret diyor falan. Uygulama güzel, geçtik. Tamam, vakit harcamayalım. Sütümüz, yumurtamız var. Onları topluyoruz. Tavuklar açlıktan ölmüş, bakmamışız. İnekler yine sütümüzü emcüklemiş bir arkadaşımız. Bunların da yemini mamini veriyorsun. Tamam. Başka burada söyleyeceğimiz ne var? Burada aynı Stepn'deki gibi kaç tane elemanın olduğuna göre enerjin değişiyor. Bizde üç tane olduğu için dört tane enerjimiz var. Ben oyunu çok fazla oynayamadığım için zaten doğru düzgün enerji problemim yok. O yüzden bir enerjiye de bakmamız lazım. Onu da unutmazsam o videoya enerji muhabbetini de ekleyelim. üç dört tane tabloyla bu olayın temel mantığını bir özetleyelim. Enerjiler neye göre değişir?
Mintleme bedelleri nelerdir? Miniler mintlenirse nasıl olur? E, satarken yüzde kaç kesinti olur? Bunları bilirsek zaten aşağı yukarı bizim için kafamızda oyunun şeyi şekillenmiş olur. Yatırım bütçesine karar verdiğiniz zaman şu, tabi bu biraz fiyatları artmış ama en az en ucuza alabileceğin karakter sıfır virgül sıfır altı üç yüz ile çarpsan on sekiz yirmi dolar civarına alabiliyorsun. Bu riske edilebilir bir rakam. Al, oyna, dene, gör, geliştir, sat, ne yapıyorsan yap. Evet, geçiyorum bunu o zaman. Hep bu birçok söyleyeceğim şeyi unutuyorum ama önemli değil. Hey Walken hayvancı, niye açılmıyorsun oğlum sen? Adam gibi internetin yok diyor. Nasıl yok ya? Tamam, yoksa diğerleri nasıl açıyor? Bu çok iyi bir internet istiyor. Öyle bir internetimiz yok. İlk defa Walken'sız bir gün geçireceğiz senin yüzünden. Yağmur da yağıyor. Başka bir noktaya gideyim desem. Neyse dostlar ya. Başka ne söyleyeceğiz? Piyasalara bakalım. Bugün de böyle olsun. Bitiriverelim. Yarım saatten aşağıda bitirdiğimiz bir video olacak. Güzel. Piyasalar bile çekmiyor ya. iki bin yirmi üç yılında. Aha, A V R sıfır altmışa gelmiş. sıfır altmışa geldiği zaman indirim oranımız kaçtı? Türkiye duyurular şeyinden bakabiliriz. Ne oğlum bu? Yine bir sürü bir şey paylaşmışsınız. Avrora maden ekipmanları aktif olarak çalışmaktadır. Şöyle bir uzaktan göster. Bilgisayarın içine niye sokuyorsun kardeşim? Kim yaptı bu çekimi ya? Cart curt. üç binden fazla Bitcoin madenciliği yaptı. Bu miktar her dakika artıyor. Allah Allah, niye bunu böyle çekmişler ya? Neyse. Ee, neye bakıyorduk? Kesinti muhabbeti. sıfır elli ile sıfır altmış yok, sıfır altmış ile sıfır yetmiş arası. yüzde kırk komisyona ödeyeceğiz şu an. yüzde kırk az mı kardeşim? yüzün kırkını ödeyeceğiz, altmış geri çekeceğiz. Bari yetmiş ile seksen arasına çıksın da yüzde otuza belki razı olup çekeceğiz. Ama yüzde seksen doksan, eh, yüzde yirmi komisyona herhalde razı oluruz ya. O kadarlık da olsun değil mi? Bir şekilde ben size zaten hep uyarı yapıyordum arkadaşlar. Bu sonsuza kadar böyle gitmez. Bir güzelleme, bir güncelleme gelecek diyorduk ama bu kadar sert olacağını beklemiyorduk. E, o da diyor ki yüzde seksen doksan doksan civarına gelirse yüzde on yirmi komisyonla bu işi halledersiniz diyor. Bakalım, bir süre bekleyeceğiz. Yükselmeye devam edecek mi göreceğiz. Robot kardeşimiz sen ne işe yarıyorsun? Bu yardım amaçlı alınan bir şey diye biliyorum. on A V R'ye alıyorsun falan filan. Cart curt toplantılar varmış. Katılmak isteyenler katılsın. Ama oturumuyla ilgili bir şeyler bir şeyler. Cihazlar miyazlar. Tamam, güzel. Evet, piyasaya bakalım demiştik. Oradan oraya geçtik. sıfır altmışı görmüş, güzel. Stern hayvancı sen nereye gidiyorsun ulan? yirmi dört buçuğa kadar gelmişsin. Walken'ımız sıfır virgül sıfır kırklarda. Ben Walken hep sıfır virgül sıfır beşten hesapladım, düz hesap. Walken'da bir sürü hayvancığımız vardı oğlum. E, gidelim, enerjimiz herhalde ne zaman dolmak üzeredir üçer tane. Öh, yirmi yedi tane onuncu level elemanımız oldu arkadaşlar. Yarıştır yarıştır bitmiyor hayvan herifler.
Ee, G M T sıfır otuz iki birazcık yükselmeye çalışıyor gibi. Shibi geç, Lunchu geç. Bitcoin hayvancı sen nerelerdesin oğlum? yirmi dokuzlardasın. İn ulan aşağı diyoruz, inmiyorsun. Sol yirmi iki yirmi beş. Gerçi hepsi birazcık toparlamış gibi gözüküyor. Doge geç, Twitter'ı geç, Ethereum geç, geç, geç. G S T sıfır on sekiz biraz daha düşmüş. G S T mesela Stepn'de G S T kazanan arkadaşlar. Stepn'den biz hiç bahsettik mi ya? Gelirken durdurmuştuk değil mi videoyu? E, Stepn'den de ödül vereceğiz arkadaşlar. E, günlük kazancımızı böyle üç beş günde bir, haftada bir vereceğiz. dört G M T civarı kazanıyoruz orada da. Ondan hiç ödül vermediğimizi fark ettik. Oradan da bir ödül vereceğiz. Legend of Constellation'dan da o ödül vereceğiz. Bilmiyorum videoda bahsettim mi, bu ekiple tartışıyoruz, ediyoruz. Bana diyorlar ki işte eskiye şunu ver, yeniye şunu ver. Kardeşim siz bizim milletimizi bilmezsiniz dedim. Alıngandır bizim milletimiz. Eskisi yenisi yok, adam gibi ödül verelim diyorum. Ya işte yenilere başka ödül verelim, eskilere başka. Lan kim uğraşacak oğlum onlarla? Tek tek bulacaksın. İşte şu tarihten sonra gelenleri diyor bakarız diyor. Bırak lan benle dedim. Ee, adam gibi bir tane çekiliş yap, gönder gitsin. Göndereceğimiz. Ha, o diyor ki eskileri başka daha şartları var, bahsetmiştim işte. sekiz tane adam çağırsın, iki tanesi N F T alsın. Böyle yirmi tane kişiye ulaşırsak, yirmi kişi bu şekilde yaparsa onlara yetmiş beş dolarlık ödül verelim diyor. Ödül fena değil ama ben sizden böyle birilerini bulun, çağırın, mağarın türü şeyler yapmayı, yaptırmayı pek sevmiyorum. Zaten yapmanız da zor. Nereden bulacaksın sekiz tane adam? Nereden onları aldırtacaksın iki tane N F T? N F T'ler ucuz, hani altı dolar, on iki dolar alacak birilerini bulabilirsin belki ama ne gerek var ya. Neyse kardeşim, B N B üç yüz yirmi birlerde Ethereum'a baktık. İşte piyasalarda böyle arkadaşlar. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Walken hayvancına son bir kez bakalım. Ve videomuzu yarım saatten önce bitirdik arkadaşlar. Ey Walken, Walken da banlanan kardeşlerim. Bu bir banlanma değildir. Banlanırsan suspended yazar zaten. Bu internet çekmediği zaman, internet azıcık güçsüz olduğu zaman Walken hemen yan çizer. Ee, bak en fazla banlanma nedeni Walken'a zaman ayırmıyorsunuz diyen arkadaşlarım. Videolarımızın yüzde seksenini Walken zaten yiyor. Hemen bir bahsediverelim. Bak Walken'daki banlanmalarınızın en büyük sebebini söylüyorum. Walken'da bir hesap açtım bir maille. Sonra dedin ki ya bir hesap daha açayım. Belki girdin çıktın, bir şeyler oldu. Aradan zaman geçti. Bir önceki açtığın maille bir cüzdan oluşturdun. on iki kelimem var. Veya yok almadın. O da ayrı bir hata zaten. Yeni bir cüzdan oluşturdun. Ondan da yine on iki kelimen, iki tane hesabın, iki tane, üç tane cüzdanın oldu. Sonra geldin maili yazdın. Zaten o seni tanıyor. E, cüzdanın da var diyor. E, cüzdanını girerken bu sefer diğerinin cüzdanını girdin falan. Ya da diğerinin cüzdanının yerine öbürkünün mailini girdin. Yani adama dedin ki ya aslında benim iki tane hesabım var. Walken bunu sevmiyor. Tak seni banlıyor. Banlandığın zaman o bir yazan arkadaşımıza da yardımcı olmaya çalıştım. Benim bir videom varmış. Banlananların ban, Walken'da ban kaldırma nasıl diye. Öyle bir şey yok da. E, banlandığın zaman süreç nasıl işliyor onları anlattığım bir video var. Onun altında nereye yazacağınız yazıyor. Walken'ın normal support'una yazmıyorsunuz banlandığınız zaman. A- Appeal mı ne öyle bir şey var. E, oraya mail atıyorsunuz ve istediği sizden birkaç şey var. O videomun açıklamalarına onları hep yazmışım. Oradan bakabilirsiniz eğer başınıza öyle bir şey geldiyse. Oradan bir kontrol edin.
Ne işte I D numaranı istiyor. Neden banlandığını düşündüğünü soruyor falan. Ee, tabii bak her zaman söylediğim bir şey. Şu an ben de göstereyim size ama profillere tıklayıp I D'nizi alın bir. Hangi oturum açma yönteminizi ve mailinizi alın ve o maile ait olan on iki kelimeyi bak. Başka hesap açtıysan onun da on iki ayrı kelimesi vardır. Demek sana ne lazım? I D numaram, mail adresim ve on iki kelimem. Bu üçünü aynı hesapta olduğunu anlayacak şekilde bir yere yaz. Artı dijital ortama yazma. Mailine yazarsın, işte WhatsApp'tan bir yere gönderirsin, adam alır, sonra donunu da alır. Donsuz donsuz koştura koştura gidersin. Tamam dostlar, bu açmadı, önemli değil. yirmi yedi tane level onumuz var. Birazcık da paramız vardı herhalde. Ben en iyisi e, bir de çilek alayım yüz bin tane. Çünkü hepsinin e, kazanma olasılığını birden artırabilecek bu var. Yoksa aksesuar almam lazım. Bir sürü aksesuar almaktansa, hepsine bir şey giydirmektense çilek alayım. Ve hepsinin e, o kazanma oranını yüzde yirmi, yüzde otuz oranında artık eleman sayımız çok fazla olduğu için o eleman sayısına göre değişiyor biliyorsunuz. Ee, o şekilde halletmeye çalışalım. Çünkü çok fazla oldu. Yeter oğlum. yirmi yedi, yirmi idi. Önce kaçtı? yirmiye çıktık. yirmi idi, yirmi yedi oldu. Fiyatlar ucuz dedik. Aldık. Aldıkça ucuzladı. Ucuzladıkça biz aldık. Tabii ucuz olduğunu düşünüyordum ben. Daha da aşağı düşerse bilmem. Daha da yukarı çıkarsa belki satarız. Siz benim şeyi soran çok arkadaş var. Abi kaç tane var? Ne kadar kazanıyorsun falan filan. Benim sayılarıma falan odaklanmayın arkadaşlar. Ben siz gördüğünüz zaman belki almışımdır. Başka siz de daha görmeden satmışımdır falan. Alıyorum, satıyorum, ben kafama göre takılıyorum. Neyse dostlar, bugün Walken videosu yapamadık. Yapacak bir şey yok. Artık e, söylemediğimiz, atladığımız bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere.